Muğla'nın Bodrum ilçesinde, İbrahim Tatlıses dahil altı kişinin yaralandığı kazanın detayları ortaya çıktı. Kapuz Caddesi'nden saat on ellide Ortakent yönüne giden Gültekin Gülsoy'un kullandığı kırk sekiz B Z sıfır sekiz yedi plakalı kamyonun, bölünmüş yola altmış metre kala yağmurun kayganlaştırdığı yolda kontrolden çıkıp, savrulduktan sonra karşı şeride geçerek Uğur Yılmaz yönetimindeki otuz beş G H sıfır altı üç plakalı ve İbrahim Tatlıses'in de bulunduğu minibüsle çarpıştığı öğrenildi. Çarpışmanın şiddetiyle Yılmaz'ın kullandığı minibüsün, arkadan gelen Mehmet Ali Timurhan'ın kullandığı kırk sekiz B D yedi yüz otuz bir plakalı otomobilin ön kısmına çarptığı, kamyon ve minibüsün uçuruma düştüğü belirtildi. Çalışmalar sürüyor. Kazada İbrahim Tatlıses, kamyon şoförü Gültekin Gülsoy, polis memuru Alper Arıcıoğlu'nun da aralarında bulunduğu altı kişi yaralandı. Diğer üç yaralının kimliklerinin tespit edilmesi için çalışmaların sürdüğü belirtildi. Tatlıses'in kaza sonrası ilk görüntüleri paylaşıldı. Muğla'nın Bodrum ilçesinde İbrahim Tatlıses'in geçirdiği trafik kazasının ardından ilk görüntüleri de paylaşıldı. Tedavi gördüğü hastanede hasta yatağında Tatlıses'in, Ağrı Dağ'ın eteğinde, türküsünü söylediği anlar cep telefonu kamerasına yansıdı. Tatlıses'in menajeri Polat Yağcı sosyal medya hesabından Tatlıses'in türkü söylediği o anların videosunu, Allah'a çok şükür, mesajıyla paylaştı. İbrahim Tatlıses de kendi sosyal medya hesabından sevenlerine seslendi. Tatlıses hikayesinde, arayan soran herkesten Allah razı olsun. Akşam restoranda görüşmek üzere. Sizleri seviyorum, dedi. İbrahim Tatlıses, Bodrum'da trafik kazası geçirdi. Hastaneden ilk görüntü.